Tekfir sekiz dokuz. Ne varmış ki orada? Bismillahirrahmanirrahim. O diri diri gömülen kız çocuğuna sorulduğunda hangi günah yüzünden öldürüldü diye. İşte bunların hesabı o işi yapanlardan sorulacak da. Yani çocuk neden o acıyı çekiyor? Tabii bunlar daha bebekken gömüyor. Yani bebek çektiği acının farkında değildir. Refleksif bilinci yok ama yine de argümanı şey haline getirdiğinde dört beş yaşındaki bir çocuk işkence görüyor haline getirdiğinde o zaman gereksiz acı pro- problemi ortaya çıkıyor. Benim sekiz yaşındaki kuzenim kanserden sürünerek ölmüştü. Bitti. Yani kimileri diyor ki bu dünya böyle olmak zorundaydı. İmtihan için. Kimileri diyor ki yo, Tanrı her şeye gücü yetense acının daha az olduğu bir evreni de yaratabilirdi. Bu benim teslimiyetçi olduğum çok net bir cevabımın olmadığı bir konu. Başınız sağ olsun bu arada Ezgi'ciğim.